Tempoyu yükseltiyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Yarış son düzlükte kazanılır. Bunu ancak kazananlar bilir. Arkadaşlar özellikle ÖSYM'nin sorduğu soruları baz alarak soru tahminlerine artık resmi olarak başlıyorum. Önce sorduğu soruları size bir tekrar edeceğim. Sonra o sorulara benzer sorular yazacağım. Şimdi arkadaşlar telif hakları sebebiyle çıkmış soruların aynısını biliyorsunuz, size çözmüyorum. Bu sorunun çok benzeri iki bin yirmi bir A Y T'de çıktı. Şimdi önce bu kartezyen çarpımının benzerini çözeceğim. Daha sonra arkadaşlar bunu sormuşsa ne sorabilir diye yeni bir soru üreteceğim. Şimdi ÖSYM burada aslında sizin hem küme bilginizi ölçüyor hem de kartezyen bilginizi ölçüyor. Aslında şu sorunun benzer mantığını daha önce K P S S'de, e, bunu küme problemi ola, e, küme olarak sormuştu. Yani hatta D G S'de de çıktı benzeri. Ama burada kartezyene uyarlayarak sormuş. Çünkü matematik zaten bu uyarlanabiliyor. Ben şimdi aynı zamanda diğer bütün sınavları da inceliyorum. Dolayısıyla ben buradaki olayı görebiliyorum arkadaşlar daha çabuk. Şimdi ben bir sonraki aşamada şunu bekliyorum. Burada hani birleşim var ya, bu birleşimi kesişim yaparsa nasıl bir soru çıkabilir? Şimdi onu üreteceğim peşinde. O yüzden çok sıkı takipte kalın. Bazen birden fazla video atarım. Bak bu iş aşkla, enerjiyle olur. Ee, yani bu aşkımızı, enerjimizi yarım bırakmayacağız. Siz de düzgün takip edeceksiniz. Bak baştan, baştan adam gibi söylüyorum. Yani ben de burada uğraşıyorsam siz de uğraşacaksınız. Ee, takip edeceksiniz. Çünkü her soruyu yazmaya, yani şu soruyu bu ekranda gördüğünüz şu soruyu anlamak, yazmak sadece bir yarım saat alıyor sadece. O yüzden böyle yapacağım. A Y T ilk on beş soru için geçen seneki yaptığım dokümanların tamamını size ücretsiz olarak paylaşacağım. Tek video olarak yeniden atacağım. Paylaşacağım arkadaşlar. Zaten vardı ama birazcık daha derli toplu bir şekilde atacağım size. Onu da oradan gidin. Böyle çift kanal gidelim. İstediğiniz diğer konular neyse de yazın buraya. Bak böyle açık uçlu size şey bırakıyorum. Yazın, ben size elimden geleni yapacağım. Şu anda hani, e, bu kampa başladım, işte on altı çarpı on iki problemler kampına başladım. Hoca işte buradan, e, gider bizi unutur, ihmal eder gibi böyle saçma kaprislere girmeyin. Canımız tenimizde olduğu müddetçe, Allah da izin verdiği müddetçe ben herkese elimden geldiği kadar yardım edeceğim. Şu an, şu anda bence şu yaptığımız konsepti çok mantıklı. Bak Kartezyen geçen sene gelir diyordum, kimse gelmez diyordu. Geçen sene geldi. E, hatta geçen seneki videoyu atacağım. Kaşım bıyığım yok orada, göreceksiniz zaten. Sakalım da yok. Oradaki videoyu gördüğünüz zaman anlarsınız. E, bir derleyip toparlayıp editleyip tekrar atacağım. Hani o yüzden dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu soruya geçmek istiyorum. Sonra hoca çok boş konuşuyor falan diye saçma yorum yapıyorsunuz. Yapmayın öyle şeyler. Evet şimdi arkadaşlar bakın diyor ki X ve Y birer rakam olmak üzere. A birleşim C, kartezyen B birleşim C, kartezyen çarpımının eleman sayısı yirmi dört olduğuna göre X çarpı Y toplamının alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, birincisi olarak bakınız burada diyor ki şu kartezyen kümesi bakın.
A birleşim C çarpı B birleşim C. Yani bu çarpı kartezyen biliyorsunuz. Bu kartezyen çarpımının eleman sayısı kaçmış? yirmi dört. Şimdi e, özellikle ben şunu söyleyeceğim. E, M kartezyen E N. Bunun e, kartezyen çarpımının eleman sayısını ben nasıl buluyorum? Şöyle buluyorum. E, yani size neyden bahsediyorum? S M çarpı N. Yani şundan bahsediyorum. Bu şöyle bulunuyor arkadaşlar. S M çarpı S N yapılarak bulunuyor. O zaman yani şunu demek istiyor burası. A birleşim C ile B birleşim C'nin çarpımı ne olacak? yirmi dört olacak. Tamam, güzel, çok güzel. Peki e, burada çarpımları yirmi dört olan sayıları bulun. Bakın bunun da bir taktiği var. Hemen bak sınavda şöyle bir şey gelebilir ha. Bizden fazla değerli bir şey gelebilir. Bak ben burada yine acıdım, insaf ettim. İlk soru diye moral bozmasın kimse, bana şey yapmasın, yüklenmesin diye. Ama bak biraz bir sonraki levellerde bunun ikilisini yapacağım. Neyse keşke şu taktiği göstermeseydim diyeceğim de neyse başladım göstereyim. bir yirmi dört bak böyle çat çat bas iki, ikiden sonra üç, sekiz, dört olmaz, dört, altı, beş olmaz, altı, dört. Bitti. Böyle buluyorsunuz, tamam mı? Ee, yani en küçükten başlıyorsunuz. Böyle basit bir bilgi. altıncı sınıfta anlatıyorlar ama çoğu da bilmiyor. Geçen de iki, bir paylaştım, kimse bilmiyor. Bayağı da fırça attım size, hakkınızı helal edin. Neyse. Şimdi A ile C'yi birleştireceğim yani. Bak burada A birleşim C kümesi var. A birleşim C kümesinin eleman sayısı şu anda kaç? A'nın eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elemanlı. Şimdi e, bu, bu hani işte S A birleşim C e, çarpı S B birleşim C eşittir ne oldu? yirmi dört mü olacak? Tamam. İyi de o zaman bu e, şu anda zaten en az, bak en az C'deki elemanlar A'da olsa bile A birleşim C şu anda minimumdan seyrediyor. En az yeni eleman, yeni elemanlı şu anda. En az yedi elemanlı bak. En az yedi elemanlı. Peki bak bunu yazdım. Hocam niye bunu yazıyorsun? Ya sen kafayı mı üşüdün? Yok, kafam yerinde, üşümedi. E peki A birleşim C en fazla kaç elemanlı olabilir? Onu da aslında buradan görebiliyoruz. İşte yedi, sekiz, dokuz. O da en fazla dokuz elemanlı. Aslında buradan görülüyor. E işte diyorum ki bir sonrakinde burada makas makas yapacağım buraya. Bak o soruyu da yazacağım. Dikkat edin. Şimdi A birleşim C en az yedi elemanlı, en fazla sekiz, e, dokuz elemanlı. Neden en fazla dokuz elemanlı? Şu C'deki elemanlar A'dan farklı olsa bile en fazla kaç eleman yapabilir? dokuz eleman yapabilir. Güzel. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bu da X ve Y'de birer rakam demişiz ya. Oradan dolayı buna dikkat edin. Gerçi onu şu an burada çok da şey yok ama. Neyse. Şimdi o zaman e, bir çarpı şu bir çarpı yirmi dört olamaz. Bu gitti. iki çarpı on iki olamaz. on iki çarpı iki de olamaz. üç çarpı sekiz, sekiz çarpı üç. üç çarpı sekiz olamaz da sekiz çarpı üç olabilir. Heh. Tamam. Bu dört çarpı altı ya da altı çarpı dört de olamaz. Çünkü eleman sayısı en az yedi ile dokuz arasında. Bu da gitti. Tamam bak bir sonrakinde buradan bir tane daha gelecek yani, anladınız mı? Onu yapacağım. Takipte kalın yeter gibi. Hocanıza bir gaz verin hocam. Şöyle yapalım hocam. Böyle yapalım hocam. Yapar, hocanız her şeyi yapar Allah'ın izniyle.
Çok boş yaptım bu videoda sanki ama bence yapmadık. Neyse sekize üç. A birleşim C sekiz elemanlı olacak. Şimdi B birleşim C de üç elemanlı. Şimdi B ile C birleştiği zaman eğer üç eleman olacaksa bu şu anlama geliyor. Zaten B ile B üç elemanlı. O zaman bu X ve Y sayıları, yani şu X ve Y sayıları iki, beş ve yediden biri olmak zorunda. Tamam. E şimdi A birleşim C'nin de sekiz elemanlı olması isteniyor. Bak A birleşim C sekiz elemanlı olacak. E o nasıl sekiz elemanlı olacak? O da şöyle sekiz elemanlı olacak. Zaten burası yedi elemanlı ya. E, bunu birleştirdiğin zaman şu A birleşim C yaptığın zaman sekiz elemanlı olması için bu X ya da Y'den birisi A'da bulunmalı. O zaman şöyle yapacaksın aslında. Mesela X iki olabilir mi? Bana tek tek cevap verin. X iki olabilir mi? Mesela X iki olsa B'de var mı? Var. Güzel. Burada var mı? Yok. Peki. Y ne olabilir? Y de mecburen beş ya da Y'den biri olacak. Bak Y'de beş olsun. Şimdi X iki Y beş dersen A birleşim C kaç elemanlı yapıyor? Tamam beş bunda var ama iki yok. A birleşim C sekiz elemanlı yapıyor değil mi? Dikkat et bak yedi eleman burada var. Burayla birleştiriyorsun. beş eleman olarak bulduğu için A birleşim C kaç yaptı? sekiz elemanlı yaptı. Bu olabilir. Bak bu olabilir. B birleşim C ne? O da üç elemanlı. Zaten iki ve beşten seçtiğim için B birleşim C'nin üç elemanlı olduğunu tartışmana gerek yok. Peki X iki değil de başka ne olabilir? X'e beş desek. Mesela X'e beş desek. Ee, X beş olsa beş burada da var. Mesela Y ne olabilir? Ee, şimdi Y'de Y'de ne olabilir? Y'de şey olabilir. Bir dakika. Y'de yedi olabilir mi? beş yedi olursa bak olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü X beş Y yedi olursa beş ve yedi burada da eleman olarak var. Dolayısıyla bu olmaz. iki beş. Peki X iki Y yedi olabilir mi? Onu unutuyordum az kala bak. X iki Y yedi. iki ve yediyi seçtim. Yine B birleşim C sağlıyor. iki burada yok. yedi var. Tamam bu da olabilir. O zaman iki kere beş on. yedi kere iki on dört. Toplayın kaç yapıyor? yirmi dört yapıyor. O zaman cevap yirmi dört olacak. Bak zor soru değil ama çıkmış. Şimdi ben ne yapayım? Yani bana mesela alta yazıyor. Diyor ki hocam diyor easy. Ya yavrum easy de işte çıktı, ne yapayım? Yani atayım mı kendimi? Yok atamam. E, dolayısıyla böyle devam edeceğiz. Bak bir şey söyleyeyim size. Buraya kadar dinlemeyi başardıysanız harbi siz bir kıya hak ettiniz. Bak şimdi. Adam kendini integralde alanda yırtıyor. Parçalıyor, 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 parçalıyor. Bir net çıkaracağım diye. Değil mi? Ulan şu bedava lan. Şu net bedava lan. Niye kaçırıyorsun? İntegralde alanı yapınca sana Ö S Y M madalya mı veriyor? Komutanım gel. İntegralde alan yaptın. Lan ne adamsın be. Optiğini ayrı mı okuyor senin? Masana fazla mı şeker koyuyor?
Yok. Ama bunu yapmıyor. Zor yapınca mutlu oluyoruz. Bu algıdan çıkacağız. Ülkece çıkacağız. Bak. Burada öyle bir şey yok. Sen sistem senden ne istiyor? Sistem diyor ki en fazla soru. Hocam soru başı standart sapma var mı? Yok. Yok oğlum yok. Standart sapma ne var ÖSYM'de biliyor musun? Mesela herkes yedi soru yaptı. Sen de yedi soru yaptın. Orada yapacağın bir soru sekize geçtiğin anda sen bombayı patlattın. Sıralaman gitti. İşte standart sapma bu. Yoksa ÖSYM seni araştırıp da aa, bizim Yusuf integrali çözmüş de kartezyen yapamamış, bu çocuğa fazla verelim, yok. Hiçbir konuyu küçümsemeyin. Ben o yüzden ne kadar kıl konu varsa onlara saldıracağım ha. Kıl konulara, binoma saldıracağım. Kıl. Ne kıl varsa ona saldıracağım. Şimdi bak ÖSYM sorularını alıyorum önüme. Saatlerce düşünüyorum, başladım. Bak şu soruyu güzel yakaladık mesela. Şu soru güzel oldu. Ee, bu şekilde inşallah faydalı bir çalışma yapacağım. Bak bu şu videoda da biraz böyle çok açık açık konuştum ama yapacak başka bir şey yok. Öbür türlü de anlaşamıyoruz. Ben de abiniz gibi, ben de sizin büyüğünüzüm. Bazen de abiniz gibi düşünün. Bir öğretmen gibi düşünmeyin. Bir YouTuber gibi düşünmeyin. Anladınız mı? Bazen hakikaten siz de boş yapıyorsunuz yani. Tamam ben boş yapıyorum da siz de yapıyorsunuz. Yani bu soru kolay. Ya kolay kardeşim de çıkıyor yani. Ne yapalım? Yani şimdi sen gidiyorsun bunda işlem hatası yapıyorsun sonra. E, kaç farklı değer dediğin zaman tutuşuyorsun ama sınavda hemen. İntegralde alan zaten zor oluyor. Zaten yapıyorsan yapıyorsun. Onu da bu arada integralde alan da yapabiliriz. Bir sonraki isteğinizi yazın ha. Buraya kadar dinlemeyi başaran da şöyle bir şey yazsın. Ee, easy yazsın yoruma. Hadi bakayım. Hadi benden size. Easy. Easy nasıl yazılıyor? Hatta şöyle o e, uyuz gamerlar gibi yazın. Easy. Aha böyle. Aha böyle. Yazmayan, yazmayan easy olsun. Aha, yazmayan easy olsun.